Hala gelmedi Mersin'e kış. Soğuk her yılkinden daha fazla diyorlar. Üşümüyorum ben. Belki yaşlandıkça bu beden ayrı kalmıyor tenimden. Çünkü ayrılık var kapıda. Bu yılların son aylarında. Ki hangi kış üşütebilir bir yüreği ayrılık kadar? Aralık, yani yağmurlu günler. Ayrılıklar mevsimi. Her yılki gibi aniden geldi ve beraberinden gitmeleri getirdi. Garip bir suskunluğa bürünüyorum. Vedaları hiç ama hiç sevmiyorum. Çünkü zaten herkesi içimde taşıyorum. İşte bu yüzden hiçbir veda doğru değil aslında. Buna rağmen neden bugün veda edemezsin telaşım? Hüzünlü değilim. Üzgün değilim. İlginç, hiç değilim. Yokmuş gibiyim. Ve şimdi nerede heyecanım? Sevgim nerede? Ben neredeyim? Sevdiğim kişi nerede? Son işte. Ama bu yazının sonu yok. Çünkü şimdi ben kelimelerin anlamsız kaldığı yerde, müziğin götürdüğü yerdeyim. Lügatımdaki hiçbir kelime karşılamıyor içimdekini. Birkaç cümle dönüyor dilimde sürekli. Düşlerim. Unut. Unut ki kadınlığına kanıp içinde öksüz bıraktığın çocuğun ellerini yeniden tut. Ve o çocuğun ellerini tut ki bunca zaman yok saydığın, kulaklarını tıkadığın ve gözünden dökülemeyen yaşların kulağındaki akışını unut. Ve unutma, sakın unutma ki bu heyecan sana rağmen içinde kök salan yarınlar için büyük bir umut. Umut ki
Onu her hissettiğinde aşka aşıklığının suretinde tüm hayal kırıklarını unut.
Baran.